Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'de ikinci videomu çekiyorum. Bugün hem T D M atacağız hem ee, normal oynayacağız. İlk önce bir T D M atalım. Herkese merhabalar yani. Size bir sunumla karşılık veren. Başlayalım. Arkadaşlar, önereceğiniz bir çekim şeyi varsa, yani kamera şeyi, lütfen yorumlara yazın. Videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bugün Groza'yı yükselteceğiz. Seviye atlayacağız.
Kardeş sesini kapatır mısın kardeş?
Niyet ettim şarj olmaya.
Abi takmayın. Şimdi hadi bismillah.
Niyet ettim şarj olmaya.
Cihazım iPad dokuz. Lan kafayı yedi gene bu.
Let's go.
M dört alsaydım keşke ya. Oha. Affedersiniz arkadaşlar. Benim jiroskopa mı? Jiroskop açıldı, anlamadım ki. Aa, dur ya, M dört oynayayım. Groza oynamayayım değil mi arkadaşlar? M dörde de dördü taktım.
Watch out!
Lazerli de dümdüz gidiyor. dörtte nasıl gidiyor onu merak ettim. Arkadaşlar hassasiyetimi kendim yaptım. Çok iyi hassasiyet. Baksanıza arkadaşlar. Head gitmiyor ama benim için, ben zaten onda oynuyorum vakit geçirmek için. Bomba geldi. İsabetsiz geldi. Abicim M yirmi dört oynuyorsunuz. Ben de M yirmi dört çekiyorum zaten. Sesimden dolayı özür dilerim. Biraz kırgınlık var üzerimde. Yani hasta değilim ama hasta gibiyim. M S'im yükseldi gene. Oha, arkalama lan. Bana ceylan gözlüm. Ceylan gözlüm. Seni gördüm Büyük şansına.
Blue team is in the lead.
Oo, Oğuz abi oğlum. Bakın arkadaşlar, müdürün ölüm duyurulu. Beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip edeni ben de geri edeceğim. Ama video paylaşırsa. Video paylaşmayanları edemiyorum. En az bir videonuz olsun ve benden de bahsedebilirsiniz. I D'mi yazacağım açıklamaya.
Spree for the blue team!
Şu an yazamıyorum.
Reload! Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Ay anan. Nereden çıkıyorsun oğlum sen? M dört oynayacağız ha. M dört de çok iyi bu arada. Yaşım on iki arkadaşlar. Ee, sizce nasıl oynuyorum? Biraz daha iyi olsa biraz.
The blue team has been put to an end.
Ya oğlum nereden çıkıyorsun? Çok kötü oynadım ya. Adamlar çok sağlam. Bak az değil.
Cover me!
Bir dakika ya, kaymak kapat. Hmm. Ne oldu bana? Kazmalaştım bir anda.
Doesn't have a lot of time left.
Great! You're about to win!
Het yedin lan, ölsene het het. İki tane het yedi, ölmüyor ya. Çekil oradan, çekil, adam vardı orada. Tamam. Gitmiş. Göster artık. Ve bitti. Allah'tan on kill yaptım. altı vuruş dört asist toplarsak on yapar. Şimdi birlik mi atalım, Erangel mı? Ya da öbür videoda mı? Bir dakika. Kimler var? Şu an girebilecek. Bob atayım bir önce. Erangel biraz uzun sürer. Seni gördüm boynu büyük yaşa sığmaz. Ee, hangisini oynasak? Hadi bunu oynayalım. Yok. Hayır. on altı kişi gelmez ki.
Yanlar ustura bona paskes bodrum blok her yere beş dakika götün varsa vermeyiz. Çok azdan az bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz biz miyiz ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Sırrı patlattık. Katlattık bir dompi. Üstümde olmuyor o kombin. Kırmızı topuktan acı bin işlerle ya. Bayağı girdi ya. Bu ziyar çıksa keşke ya. Bu ziyar çıksa var ya tadından yenmez. Arkadaşlar ben maskaraya deli gibi bastım bu arada. on beş K on K yatırdım. O zaman dokuz yüz T L üç bin K. Arkadaşlar ben yaklaşık on K yatırdım. Evet on K yatırdım. Deli gibi bastım deli. Gelmedi. Scarlet geldi. Ve Bizon ne geldi? Seni gördüm bana bir şey. Aa öldüm. Aytaç. Öldüm. C C ile cala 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 cala. Kart hepsi. Lan değiştir değiştir. K doksan sekiz ile. Hayır. Onu bırak. Ver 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 ver. Ver ver patla. Memnun oldum. Sen de. Aa dönmedi. Aa El kollara kay kay bir de bu. İki kişi mi gitti? Yok. Lan öl, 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 öl. Ya sen var ya sen. Aa, iki kişi gitti. Ama anlamayanlar ya atar. Hay anasını satayım. Ay! Arkadaşlar patates. Ver ver Arda bekle. Şık. Allah. Hayır, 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 hayır. Hayır. İki Rob başlar. Ya tutun ya, tutun ya. Ya oğlum tutun sana. Tutamıyorsam ben de öldürürüm abi adamları. Bak bak. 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 Aa sıktım ama o beni ilk önce sıkmış bana. Lan tutun ya. Lan tutun sana oyun. İlla seni yumrukla da alacağız. Lan öl artık öl. Oğlum kaç yumruk yedin lan? Arkadaşlar ben lobi çekiyorum. Ben ya da bekle ya. Bir daha öldürelim. Ya oğlum beni bir salın lan. Kaynananı atlayacağım ha. Hay Allah. Lan beni bir sal lan, sal lan. Abi herkesin gözdesi benim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şu bir.
Ay. Arkadaşlar. Hadi bak bak. Ya oğlum. Aa! Aa, ben giderim. Oğlum kaç ananın ben. Nerede? Arkadaşlar ben sinir krizi geçirirsem şaşırmayın. Gerçekte değil bu. Lan öl lan. Arkadaşlar bunu tutamazsam lobi çekiyorum. Çekiyorum babacığım. Benden bu kadar. Adamlar vuruyorlar vuruyorlar ya. Arkadaşlar günde iki video gelecek. Ee, başka ne diyeyim, başka diyeceğim yok. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yakın zamanda maymun da gelecek yani bakın. Maymunculuk da yapacağız. Bakın böyle yapıyoruz. Toki'de pusuyoruz. Tamam mı? I D'mi yazın. I D'mi açıklamada koyacağım. Eklemek isteyenler istek atar. Ben zaten kabul ediyorum herkesin isteğini, çoğu kişinin. Neyse. Bu da güzel. Bu kötü. Bu orta. Bu kötü. Bu kötü. Bu kötü. O bu güzel ama alamıyoruz. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir dakika bir dakika. Ya şunu şuraya koy ya. Heh. Bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Dur sürümü çekmeden de olmuyor ya. Gene doğdu sürümüm. Hadi bay bay.